Evet, belki hafız olamamış olabiliriz. Ama bir ömür boyu sadece kısa surelerle namaz kılarak Kur'an'ın diğer ezberlemediğimiz ayetlerine de yokmuş gibi muamele yapmayalım. Namaz bizi diri tutan, canlı tutan, ayakta tutan bir ibadet. Kur'an'dan ne kadar nasibimiz olursa namazımız o kadar canlı, o kadar kıymetli, değerli, huşulu olur. Hafız olamayan kardeşlerimiz de bir şeyin büsbütün elde edilemediği durumlarda değerli kardeşlerim tamamı da terk edilmez. Düsturu gereğince hafız olamayabiliriz ama ömrümüz boyunca hafız olma niyetiyle hiç olmazsa haftada belki bir sayfa, ayda bir sayfa, yılda 3, 5, 10 sayfa ezberlemeye çalışalım. Gündemimizde Kur'an bulunsun.